Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir gün pazardayız.
Take only one.
Okay.
How much?
$5.
Take
Give me $8, take both. Give me 8.
seven, but take seven. Yep, this is three man.
No 7, mama. You can leave it. No problem.
Take papa.
$5. Here, honey. Thank you.
How much, papi, mon amour, please?
$5.
$5?
Yes.
Ça pour $5, $5, c'est?
$5.
Ah, metal en possible.
$5. 5. Give me $6.
Give me 5.
Give me 5. I have more. I'm gonna keep all together. I can show you everything.
All right.
Thank you, my friend.
Okay, thank you.
You're welcome. Huh?
Only one pieces.
$70. 70. Here.
Map vini.
How you doing, buddy? Good to see you, my friend. Mama, I have more. Put this one in back.
You will give me good discount, Papa?
I give you good discount.
How much, papi?
$30, 30, 30,
It is this.
30.
Obama 2 5 2 5, please.
Huh?
5.
5?
Oui. We did oui, 5.
5? No, both 3, 0, 30. 30. 30. This two.
Oh.
13 dola pou de a.
Hein?
13 13 pou de a.
Take.
Hello? Même moi, monsieur a dit que téléphone c'est non.
I'll take it. This one's okay.
E bon de pou 13.
Thank you, my friend.
Thank you.
$20, my friend. 20. Do you want that shoes?
Tan monnen, maman.
Shoes.
Tan monnen, hein?
This one I can do $30. I am selling 50. I can do 30.
Hello.
40 bucks.
This way you want?
$10.
Thank you.
Thank you. Give me 30.
Okay. 30.
I
How much for the table?
$3. $5 each.
You can give me for 7?
No, thank you.
Huh?
No.
Maybe take $8.
Okay, give me 8.
There's a little tiny cooler. The cooler, the little one.
$5. Huh?
$3.
Okay, take for 3.
Okay.
Give me a couple bucks.
Huh?
Couple dollar. Thank you, buddy.
You reach before me, wait till me come.
Huh?
Yeah. $4.
$4, okay.
put it back in the van, yeah?
How many you got? $6. Yeah.
You put it back in the van.
2, 3, 14,
Okay. Thank you. Thank you. Huh?
10.
$10? No, mama. $15. $15 best. They are set. 15, mama. Yes, my friend.
I got the extension cord and the garter.
$5.
$5. Here you go. What are you getting on your uniforms over there? Army?
Top, $5.
I'll take a look at it.
$5.
Yeah.
I'm just telling him.
Hopefully I'll be giving it back to you. We'll see. You got it. All right. Thank you now.
Thank you. It's $3, right?
Yeah.
Okay. It's 5, 10, 20.
Give me $2.
How much? How much?
Yes. $5.
How much are we over?
Yes, mama.
Oh, that's rough.
This one is $1.
How much are the knives, my man?
$5.
Huh?
$5 each.
$5?
I mean, if you take all, I can give you good price. So not those one, those are
How much are they?
$5 those. But if you take all, I can give you good price.
Yeah, I want to take them off. What am I?
Yeah, how many pieces? I don't know. 1, 2, 3, and this one, and this.
Yeah, I want them all.
Give me 50 bucks for everything. All knife. They are all full boxes. You can see.
Okay, look, this is what I got.
Yes, my friend.
I got these t-shirts. I got these t-shirts and the bag. But here, how much?
Yeah. $10. How many? You know, just regular t-shirt.
Yeah. And the underwear.
Give me $5.
That's it.
Give me $5.
$5.
Yes.
$5.
You got a bag for me, my man?
Yes, brother.
Where is it? I got it right here.
Here you go.
Thank you.
I don't want the stuff. They got nails and stuff. I don't want.
You can throw garbage here, no problem. $5.
How much?
$2. This one $2. Shoes is $15. Thank you.
$5 for the clothes.
You want back?
Yeah.
Here, here. Not that one.
That, okay, got it.
That one is not back.
Yeah, no.
Throw them in the garbage. You can still use that. You know that.
All right, brother, I got 9. So I kind of put them in categories.
Okay.
These are better. These are okay. And then this is like just high school, to be honest. But it's older.
Yeah.
We like it.
No, I checked them all. I checked them all.
Yeah. This is all high school.
So how much? What is your?
Like 100 for all averaged out. $100 for 9 pieces, or where are you at? Because I'm telling you right now, like these will just sit here.
Yeah. Yeah, I know this one.
That's a set.
Let's do 120.
Yeah, that's fine. I appreciate you holding it for me.
You're welcome. No problem. No, they just jumping, you know, they always jumping.
I know, bro. No respect, bro.
But that's, I'm always already tell them, always tell them, not to, just you take that one.
No, you. They don't get the manners part.
$3.
Like, you guys pay so much for the unit. You lug it around. You fucking pay for the gas.
No, you know what? I don't care the money, how much you pay.
I know. Jay says the same thing.
I just care about you, you know, because you are the nice.
Yeah, I appreciate you, man. I appreciate you, man.
I don't want any like that kind of person. Yeah, back.
If you have one, that'd be great.
Yeah.
Sorry, I forgot mine today.
No problem. It's not strong bag.
No, that's okay. I'm going to get out of here soon.
25 for you. Good morning, how are you today?
How you doing?
Good to see you.
Same here, same here.
How about those? Big boy? $5 for all four.
Here you go. Look, I got them two things and or $5.
$5 for this three.
All right, and what are you asking for the rest of them uniforms?
Which one?
The uniforms, the army shit.
$5 each.
Yeah, no, I got that. Okay. All right.
Yeah.
Well, still a hell of a deal.
10, 1, 2, 3, 4, and 5.
I thank you very much.
Thank you very much, my friend.
Can you look at your jerseys?
Yeah, you can look, my friend.
Go for it.
They bought all the good stuff, man.
I mean, he should be. He is our first.
Yeah, no, I'm messing with you.
Yeah.
I just asked, you know.
Yeah, of course, of course. No problem. You are my friend too.
Yeah.
But we have deal with him.
No, yeah, I know. That's why I asked this morning. I was like, you want me to come back?
Yes.
To play? Yeah, I sold it for like $570 because it's got all the players. You know, right.
Huh? 15? For what? This one? Give me 15, okay. Thank you, buddy. Give me three. Give me three. No problem.
Toma.
Thank you, buddy. Yeah.
¿Cuánto es esto?
Yes. Cinco.
¿Y esto qué es? ¿Esto qué es? Esto es militar.
Yeah, militar.
Okay.
West.
Militar Dominica República.
No, United States.
Esto, papá.
Cinco.
You no more, please. No more, please. No.
No.
Y no tres.
No, tre, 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 tre.
Tú me pediste cinco, pues huevo.
Cinco, cinco.
Te estoy ofreciendo tres.
Ay, ay, ay.
Tres.
No, no good. Man, I said, man.
Loco?
No good.
Loco?
Loco.
<laughs> $20. This one is 15. This is 20.
No discount?
It's discount, it's cheap. It's very cheap. I'm selling very cheap.
$30.
Give me $30. Take it.
I come back porque no completo.
No, okay.
Okay.
You want me to put in car?
Yes, please.
No problem. Keep it, no problem.
Okay.
Take your $1. Take a
$5.
Yeah.
She, how you doing?
Good brother, how are you?
I can't judge.
Good to see you, my friend.
Thank you. Let me have this bag.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizliğimizi yaptık. Her şeyi kaldırdık. Bir şey kalmadı. Bayağı bir sıcak bugün. Aslan'la beraber yola çıkmaya hazırız. Eve gidip duşumuzu alıp dinleneceğiz artık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çok sağ olun. Atamıza da selamlar. Allah rahmet eylesin. Selamünaleyküm arkadaşlar. Truck'la, kamyonla yolculuğumuza devam ediyoruz. Depomuz burası. Gördüğünüz gibi bu depoyu aldık. Niye aldınız diye sorarsanız şu görmüş olduğunuz printer arkadaşlar, model numarası TASKalfa 4501i Kyocera. Buna internetten bir bakmanızı istiyorum fiyatına. Bunu depoma koyacağım. İnternette paylaşacağım. Uygun olduğu zaman birisi gelip muhtemelen alacak arkadaşlar. Hızlı satış önemli biliyorsunuz. Bir an önce hemen satıp üründen kurtulmamız gerekiyor. Şimdi başka neler var? Sizinle beraber bakacağız. Şu iki tane sandalyemiz 10 dolar. Merdivenimiz gayet güzel, iyi durumda. Temiz bir ürün. 40 dolar fiyatı. Şurada şöyle küçük ürünler var. Body lotion diyor ama bunların süresi geçmiştir. Burada kargo için paketler var. Bunlar da iyi fiyata satılıyor arkadaşlar. Şu an dışarıda yağmur yağıyor, o yüzden ürünleri çok fazla dışarıya çıkaramıyorum. Hemen aracı yükleyeceğim. Şurada ne varmış? Burada da küçük poşetler paketlemek için. Burada da onlardan var. İkisinin fiyatı 20 dolar. Kargo paketleme ürünleri. Kutunun fiyatı 20 dolar. Bir tane daha kutu var. Bu biraz değişik bir model. İçerisinde bunun süngerleri de var. Bunun fiyatı 40 dolar. Burada hep kargo yapılan ürünler var. Burada bantlar var. Çok fazla değerli bir şey yok.
Burada da yine kargo ürünleri 10 dolar. Bir tane bilgisayar varmış. 60 dram Vials diyor. Bakalım neymiş. Bunlar da kapsül paketler arkadaşlar. Şu şekilde kapsüller. Bunların fiyatını internetten bakacağız. Şunlar bakalım dolu mu? Bunlar maalesef boş. Şu sanırım dolu. Evet, bir tanesi dolu. Barcode scanner Tera marka. Siz de bakabilirsiniz. Tahminimce bir 20 dolara satarız. Şu da boş. Şu da dolu bir kutu. Bu da standı herhalde. Şimdi diğer kutularımıza bakalım başka neler var. Burada da küçük poşetler var. 5 dolar. Şunlar 5 dolar. Bunlar çok değerli arkadaşlar. Çünkü devamlı herkes kargo yapıyor. Burada kağıtlar var. Bakın bunlar küçük paket alkoller. Toplam 1, 2, 3, 4 tane var. Şunlar da küçük kaplar. Bunların da fiyatları 10 dolar arası değişiyor. Şu plastikler tanesi 50 cent. Burada da bir 20 dolar vardır. Bir 20 dolar daha. Burada da body lotion'lar.
Burada da yine kapsüller. Cisco Meraki MX65 diye bir ürün var. Aynısından bir tane daha var. Bunlara siz de bakabilirsiniz. Diğer ürünler, geri kalan ürünlerin hepsi aynı. Bakın lotion, body kremler. Bunların tarihlerine bakacağız. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki depomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Bir sıfır ürün daha var. Bu da yine sıfır bir bebek ürünü. Burada da spreyler var. Tarihleri geçmiş mi diye şöyle bakıyorum ama herhangi bir yerine tarih gözükmüyor. Hepsi sıfır. Bu bebek yatağı arkadaşlar sıfır. Bu da bebek yatağı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha yatağımız var. Bir takı kutusu var. İçerisinde bir takı var. Bana göre değerli bir takı değil ama buna bakacağız. Tiffany'nin bir kutusu arkadaşlar. İçinde de bir şey var. Şurada bir şey yazıyor. Şuradan kopmuş. 925 gümüş. Tiffany yazıyor arkadaşlar. Tiffany bir zincir. Koptuğu için herhalde depoda bırakmışlar. Benim tahminimce yine bu şekilde 60 dolara çok rahat satarız.